Türkiye Cumhuriyeti de duydu zaten.
Başka. Dedi ki o yanmış. Bak dedi ki o lastiğe benzeyen yanmış kamyon lastiğine benzeyen dudağının diğer tarafı.
He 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 he. Sizin dudaklar da şişme kamyon lastiği gibi olmuşsunuz.
Ya bana niye ay sen bana çatıyorsun.
Benimkinden beter olmuş. Diyeydin ki bak bak Bozok dedi ki geçen gün Bozok çok yok yok Bozok geçen gün dedi ki Bozok geçen gün Bozok geçen gün ne dedi?
Cemile abla ben gidiyorum ya. Ay sen bana çatıyorsun. Sen onlarla baş edemedin bana çatıyorsun. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben. Sen onlarla baş edemedin. Sen bana çatıyorsun ben gidiyorum.
Bozok çok niye gidip Bozok'a çatmadılar?
Gerçekten yani.
Bozok dedi ki ne dedi? Bozok Nura bacısına dedi ki siz dedi erkekten dönmeye benziyorsunuz. Niye Bozok'a bir şey diyemiyorlar?
Tamam da bir şey söyleyeceğim.
İki bacıya. İki bacıya.
Bir şey söyleyeceğim.
İki bacıya dedi.
Sen bana niye çatıyorsun? Git onlara söyle ya.
Ama sen de onların adına konuşur gibi gelmişsin buraya.
Hayret bir şey.
Biraz kendimizden konuşalım. Biz kendimizden hello mello.
Ama sen sabahtandır onların hakkında konuşuyorsun.
Biz ikimiz kendimizden konuşalım.
Seni yayına aldım alalı onların hakkında konuşuyorsun.
Yok ben onlar hakkında sen daha geldiğinde sen hayır hayır.
Onların hakkında konuşma yani. Benim bak ben de duyduğuma göre senle Bozo birlikteymişsiniz yani. Öyle ithamlar da var, iddialar da var. Ben kalkıp milletin lafı geçiyor sana magazin yapıyor muyum?
Vay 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 vay. Ben bozokla ne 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 ne.
Evet siz Bozo'yla buluşmuşsunuz, bir olmuşsunuz.
<laughs>
Bir şeyler yaşamışsınız. Sen demişsin benimle bir şeyler onlara sallayacaksın demişsin.
Ha, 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 ha. Aman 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 sizin yaşadıklarınızı ben yaşıyorum. Haklısın.
Ha ne bileyim bak böyle iddialar da var.
Ben gençken deseydi. Bana bak.
Böyle iddialar var.
Ben gençken yaşadım da
Ben bu iddiaları öne sürmüyorum yani. Sen burada tuttuğun iddiayı öne sürersen ben <laughs> ne?
ama bir şey söyleyeyim. Ben gençliğimde yaşadım da şimdi benim yaşadığımı siz yaşıyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum.
Tamam da bu iddialar bak canım benim sen sabahtandır bir dakika.
Ben Bozok'la ne alakam var? Anam siz giderken ben zaten geldim o yolları.
Canım benim ay Cemile sen sabahtan iddialarda bulunmuyor musun?
Sen var ya
Böyle olmuş, şöyle olmuş, bunu buradan almışlar, şunu şuradan almışlar. Burada şey yok Indira Gandhi yapmış.
tamam Çağla'cığım
Yok bunu varmış.
seni öpüyorum.
Bizim bak benim duyduğum haber kanalına göre de bana gelen iddialardan biri senle Bozo yurt dışında işi pişirmişsiniz demişsin ben seninle birlikte olacağım.
Seni çok seviyorum.
Sen bu ikisine salla demişsin. Bunun üzerine de Bozo tutmuş bunlara sallamış yani. Bana da öyle yazıyorlar. Ben kalkıp bunu burada söylüyor muyum? Allah Allah.
Kız ben Allah'tan ben Bozok'la bir araya gelmedim.
Neyse ben gidiyorum.
Bozok beni ne tanır ne edir.
Aynı işte iddialar, iddialar, iddialar.
Kız ben Bozok bana hiçbir şey demedi. Ben Bozok'u sadece şeyde gördüm. Bir yayın açmıştı ben orada
Ama işte bak diyorum ya sen burada her yazılanı kalkıp burada.
Kader'in pardon Kader'in yayınında gördüm. Evet, Kader'in yayınında dedi o kızlara. Evet, Kader'in yayınıydı. Evet, Kader'le konuştu o kızları falan. Yanında mıydı, neredeydi bilmiyorum. Kızlara Kader.
Nur, no, ben Nurlara o laf, ben Nurlara şimdiye kadar bir laf dememişim ki ama dedim sen arkadaşına dedim dikkat et. Öyle biz de ha biz de öyle duyduk yavrum, bize de diyenler bak sen nasıl duyuyorsan Cemile de duyuyor.
İşte diyorum ya her duyulanı burada böyle söylersen yanar başım yani.
Canım seni öpüyorum yine benim eski arkadaşımsın.
Yanar başım yani insanlar böyle şeyler yapmayın ben şimdi.
Hello Melo seni öpüyorum yine eski arkadaşımsın. Çağlacığım sen yine böyle düzgün kal. Ben senin yine ablanım. Sen hello Melo biz Melo hello Melo demeyemeyiz. Seni seviyorum kendine iyi bak.
Hadi bay bay.
Canımsın.
Görüşürüz.
Hadi bay.